Sonra pop. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, sizlerle birlikte size söylemem gereken zibilyon tane şey var. O zaman başlayalım. Şimdi ben annemin telefonuna mavi uygulamasını yükleyeceğim. Sesim kötü çıkıyorsa özür dilerim. <clears throat> Biraz sesim kötü çıkıyor ama <coughs> yüklüyoruz. Oha. <coughs> Tamamdır, şu anda mavi uygulamasını ay gözükmüyor ama şöyle yüklüyoruz. O yüklenirken size bir şey göstermem gerekiyor. Ben hemen gösterip geliyorum. Bekleyin. Geldim arkadaşlar. Bizim gösteri kıyafetlerimiz geldi. İlk önce şöyle bir beyaz tişört. Ters tutuyorum biliyorum ama birazdan bunu giyip size göstereceğim. Şöyle bir beyaz tişört var. <clears throat> Kilotlu çorap giymeyeceğiz herhalde, bilmiyorum. Ay, ondan sonra nerede kız bu? Kız tüller karışmış, o kadar çok tül var ki. Şöyle bir mavi etek. O zaman ben bunları giyip geliyorum. Bekleyin. Giyindim geldim arkadaşlar. İnanmıyorum, çok güzel. Çok güzel, inanmıyorum. Oha. İnanmıyorum. Arkadaşlarım şu an bu videoyu izliyorsanız yani arkadaşım Beyza. Beyza sana tam oldu mu bilmiyorum. Çok güzel. Ben bayıldım yani, bana yakışmış mı? Bence çok güzel oldu. Şimdi ben bunu değiştirip geliyorum. Pijamalarımı giyeceğim. <clears throat> Giyindim ve geldim arkadaşlar. Bakalım uygulamamız yüklenmiş mi? Yüklenmiş. Şimdi ben maviden sivit alacağım. <clears throat> Hangi rengini alsam bilmiyorum. <clears throat> Şimdi bu konuyu size soracağım. Arkadaşım oyun oynamak istiyor ama arkadaşım şu an değil. Mavi çocuk siviti nerede?
To the to the fit, to the back, Arkadaşlar çok terledim, bu ne? İstediğim <clears throat> ve bayıla bayıla istediğim bir tane mavi siviti var, tamam mı? Onu çok istiyorum. Bakalım burada varmış o. Ama çok güzel arkadaşlar. Gör, görünce yani siz de bayılacaksınız. O derece. Şimdi bakıyorum. Arkadaşlar ama bulamıyorum. Nerede kız? Ama arkadaşlar gerçekten çok güzel. <clears throat> Bir görmeniz gerek olay. Şu an bulamadım. Neyse arkadaşlar ben size göstereceğim. Şimdi size bir olay anlatmam gerekiyor. Olay, bir olay. <coughs> Şimdi arkadaşlar bu suluğumu hiçbiriniz bilmiyorsunuz. <coughs> Bir dakika arkadaşımın mesajına bakmam gerekiyor. Şimdi arkadaşım ne yazmış acaba? Beyzoş'um bana ne yazmış?
Bugün güne erkeklere anormal, kadınlara normal gelen şey.
Erva, ben Beyza, oyun oynayalım mı? Beyzoş'um bekle şu an. <clears throat> Şimdi ben bu suluğu aldım, tamam, çok çok eskiden. Aldık. Sonra e, ben bu suluğu ikinci sınıftan beri okula götürmeye başladım. <clears throat> E, bir gün ben bu suluğu üçüncü sınıfa geçtim. Ben bu suluğu okula götürdüm, tamam mı? Ben her zaman bu suluğu kullanıyordum. Bazen farklı suluklar da kullanıyordum. Bu tarz bir şey falan kullanıyordum. Bir gün yani ikinci sınıfta bazen bu suluğu yıkamadığında bunu kullanıyordum. Moru vardı bunun. İkinci sınıfta arkadaşım kırdı. <coughs> Düşünüp kırdı. Adını vermek istemiyorum şu an. Kendisi bu videoyu izleyince bana kızabilir. Bilmiyorum yani. Adını vermek istemiyorum ama baş harfini söyleyeyim. Y. Ee, o arkadaşım e, benim bu şu suluğumun morunu kırdı. Bu suluk kaldı. Ben üçüncü sınıfa daha yeni böyle e, bir şeyler. Ama biraz daha geçmişti böyle. Kaçıncı günler bilmiyordum. Böyle, böyle bilmiyorum. Böyle bir suluk almıştım. Tam çok eskiden. Sonra ben e, o gün bu suluğu böyle masanın üstüne normal bir şekilde tam böyle köşesine koydum. <clears throat> Arkadaşımın da buna benzer bir suluğu var böyle.
<clears throat> Şöyle, şöyle şurasında da acık var işte. Öyle bir suluk. <clears throat> Bir dakika ben göstereyim mi bilmiyorum. Neyse göstermeyeyim şimdi. <clears throat> Ondan sonra ben bunu böyle normal bir gün gibi. Bir dakika. Geliyorum. Neyse işte nerede kalmıştık? Evet, ben bunu okula götürdüm. Normal böyle masanın üstüne koydum böyle normal. Arkadaşım böyle ben bir şey oynuyorduk. Oynarken bu suluğum benim e, yere düştü. <coughs> Olay da zaten burada başlıyor işte. <coughs> O gün e, biz cezalıydık. Ben de cezalıydım. Tahtaya yazılmıştım. Böyle suluğum buradaydı, tamam. Asıl mesele orada başlıyor. Teneffüste arkadaşımız, arkadaşımla sınıfta oyun oynuyordum. Tam benim sıramın da arkada, e, arka arkadaşımın sırasının böyle ortalamasında falan oyun oynuyorduk biz. <coughs> Sonra böyle e, bir sulum, bir dakika. <clears throat> Çok hastayım. <clears throat> Sonra e, böyle ortalamaydı, böyle tam ortalamasını oyun oynuyorduk. Benim bu suluğum yere düştü. <clears throat> Ondan sonra arkadaşlar kırıldı, tamam mı? Şu ayağı şuradan kırıldı. Şöyle şuradan kırıldı. Orasından kırıldı. Sonra böyle biraz su akmaya başladı böyle. Sınıfın içinde böyle bir telaş falan. Böyle hmm, su akıtıyordu. Damla damla akıtıyordu ama arkadaşlar öyle şarıl şarıl değil yani. <clears throat> Şarıl şarıl su akmıyordu yani. Normal böyle dam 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 akıyordu. Beyza diyordum, Beyza peçete getir, Beyza peçete getir, Beyza peçete getir diyordum. <clears throat> Beyza da peçete getiriyordu. Bana peçete getirmekten kız artık yani usandı yani. <laughs> Neyse ondan sonra böyle, bu arada birazdan videoyu bitireceğim çünkü video çok uzun olursa kabul etmiyorlar. Neyse düştü. Bayağı bir su e, damlattı. Sonra zil çaldı. Biz tahtalarla falan geçtik. Bekledik böyle, Beyza sulu bakıyor mu? Sonra akmayı durdurdu. Ben de bitti sandım, gitti sandım.
O yudum aldığıma pişman oldum. Bir yudum aldığım gibi akmaya başladı damla damla yine. Dedim bu suluk niye damla içince akıyor ya? Acaba içince mi akıyor dedim. Böyle bir sıkıntısı var mı falan dedim. Olabilir falan dedi Beyza. Sonra ben böyle masanın üstüne koydum, biraz damlattı. Sonra e, bitti gitti. Sonra ben çıkışta anneme söyledim. E, normalde şu anda benim Bey, Beyza bana şu suluktan yenisini alması gerekiyordu. Ama Üm ablam e, bana Trendyol'dan bunun aynısını söyledi. Ben stoklarda gördüm tükeniyordu. Üm ablama linkini attım. Söyledik. yüz doksan beş liraya söyledik. O kadar pahalıydı ki ben. Şu anda Beyza'nın bana bunu kaç bana bunu Beyza şu anda alması gerekiyordu ama Beyza almadı. Ee, <clears throat> çok büyük şey, değişik bir ihtimalle. Eğer bana e, şey ablam almasaydı yani ben de bugün yani dün onun suluğunu kırabilirdim. O zaman ben size siviti e, göstereceğim. Bulunca tabii. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bu arada size bir şey göstereceğim. Peki. Çıktı Allah. Biraz su içeyim. Susamıştım. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Benim gibi hasta olmayın. Tamam mı? Sakın sakın. Sizde hiç böyle bir şey beklemem.